Çünkü sahabe dönemi hakikaten Resulullah sahabeyi o kadar güzel yetiştirmiş ki yani muhteşem bir şekilde yetiştirmiş. Dolayısıyla sahabe her gittiği yerde problem çözüyor, herhangi bir sıkıntısı yok. Ama ondan sonra maalesef Kur'an'ı kendileri açıklamaya kalkmışlar ve Kur'an'ı kendilerine uydurmuşlar. Bunların içerisinde kötü niyetli olanlar elbette başlangıçta var. Ama arkasından gelenler onların yalancının kör şahidi devam ettirmiş gitmişler. Şimdi biz Tayran Ebabil biliyorsunuz, orada verdiğimiz meal şu. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Yani şöyle gözünde bir canlandırdın mı? Rabbin fil ashabına nasıl, neler yaptı? Onu ne hale getirdi biliyor musun? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların tuzaklarını başarısız hale getirmedi mi? Ve arsele aleyhim tayran ebabil. Üzerlerine tayran ebabili göndererek. Bunu hal yaparsak daha güzel olur. Ama gönder desen de hiç fark etmez. Aynı mana ortaya çıkıyor. Peki tayran ebabil ne? Deniyor ki tayran kuşlar. Tamam, Arapçada tayran kuş manasına gelir. Ama mastardır. Et-tayr dersen kuş, zaten kuş manasına gelir. Onda şey yok. Ama tayran dersen kuş manasına da gelir. Uçan bütün maddeler içinde kullanılır. Peki ebabil ne? Şimdi ona kuş deyince ebabile de kuşun adı deniyor. İşte ebabil kuşları deniyor. Peki Arapçada ebabil kuşu diye bir kuş var mı? Yok. Böyle bir kuş yok Arapçada. Yoksa şimdi biz burada tarmihim bi hicaretin min siccil, üzerlerine pişmiş ne diyorduk ona? Çamurda yok, ne kil. Pişmiş kilden taşlar atıyor. Yani şey ne diyor, kiremit gibi taşlar oluyor yani öyle. Şimdi burada ebabil kuşları geliyor. O sıcacık taşları alıyor. Nereden alıyorsa alıyor. Getiriyor. Şeyin üzerine boşaltıyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e kendi kafanıza göre mana verirseniz bu oluyor işte. Arapçada olmayan bir kuş çeşidi icat ediyorsunuz. Ebabil kuşları diyorsunuz. Ondan sonra o kuşun avucuna şey veriyorsunuz. O pişmiş tuğla parçacıklarını veriyorsunuz. Nasıl tutuyorsa artık tutuyor. Ondan sonra geliyor milletin tepesine atıyor. Ondan sonra fecealehum ke asfin me'kul. O zaman asf kelimesi bitki kabuğudur. Yani şöyle Şey düşünün, kabuklu bitkilerden şey mesela, yok bizim milletin zihninde en çok en kolay canlandıran mesela ceviz. Yani kabuklu bitki. Ya da fıstık, Antep fıstığı mesela. Daha kolay canlandırabilmemiz için zihnimizde. Şimdi asf onun kabuğu. Mekul da içi yenmiş. Şimdi bakıyorsun kabuk tamam, içini açıyorsun hiçbir şey yok. Yani dışarıdan baktığın zaman tam bir fıstık işte. Tam bir ceviz. İçini açıyorsun hiçbir şey yok. Onları o hale getirdi. Şimdi o anlamı da veremediği için bu defa da yenilmiş ekin tarlası diye başka tarafa geçiyor. Ya nasıl ekin tarlası? Yani bir o zaman da hayal ediyor. Bazıları yaralı olarak kaçtılar. Bazı şeyler yaptı, böyle yaptı. Bir takım hayaller. Şimdi ama biz o metottan dolayı dedik ki bakalım Allahü Teala bunu bir başka yerde mutlaka açıklamıştır. Şimdi ebabil kelimesinin açıklandığı yer var. Efela yanzurune ilel ibil keyfe hulikat. Şimdi orada deveye bakmazlar mı nasıl yaratıldı deniyor. Ya kardeşim ibil deve manasına değil, deve sürüsü manasınadır. Ve Araplar buludu deve sürüsüne benzetirler. Onun için buluta bakmadılar mı nasıl yaratılmış? Efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Ve ile semai keyfe rufiat. Çünkü bu şimdi deveden göğe nasıl geçilir kardeşim yani? Deveye bakmadılar mı? İbil deve değil ki, ibil deve sürüsü. 100 tane civarında olan develere ibil diyor Araplar. Şimdi bakın ayetler ne hale getiriliyor. Şimdi bir de ibil oluyor, bunun mübalağası, çoğulu oluyor. Ebabil de bunun şu. O zaman ibil daha yoğun bir bulut olmuş oluyor. İbil bulutsa ibil de yoğun bir bulut olmuş oluyor. Ebabil de yoğun bulutlar serisi olmuş oluyor. Ya işte bakın ayetler arası ilişki. Peki o zaman termihim bihicaretin min siccil ve emtarna aleyhim hicaretin min siccil. Bu da şeyle ilgili. İşte bu Ölüdeniz Lut Gölü'nde olan yanardağ patlamasıyla alakalı ayet Lut kavmine. O ikisini birleştirdiğiniz zaman bakıyorsunuz ki burada bir yanardağ patlaması var. O ebabil öbek öbek yoğun yanardağdan fışkıran bulutlar oluyor. Onların boşalttığı taşlar oluyor. Şimdi biz bu meali verdikten sonra biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim fıtrattır. Geçen sene Mekke'ye gitmek nasip oldu. Şubat ayının ilk günleri gittik. Mekke Üniversitesi'nde tarih hocalığı yapan bir arkadaşımız vardır. Neyse şimdi adını vermeyeyim, bakarsın ki rahatsız olur. <laughs> Çünkü söyleyeceğim şeyler pek hoşuna gitmezdi. Şimdi telefon açtım gitmeden, dedim ki ya bu fil olayının geçtiği yeri bir görmek istiyorum. Sen oraları biliyor musun dedim. Tabii biliyorum dedi. Tamam, adam hem tarih hocası, nasıl bilmez yani Mekke'deki <laughs> şey. Bizi gezdirir misin dedim. Gel tamam dedi. Yani şimdi bu ayete doğru mana vermiş miyiz değil mi? Şimdi şey yaptık, oradan çıktık. Önce dedi ki şu şeyin, ordunun konuşlandığı yere gidelim. Gittik, gerçekten çok büyük bir saha. Orası Mekke'nin dedi sebze şeyidir, merkezidir. Orada sebze yetiştirirler. Hakikaten çok büyük bir alan. Ondan sonra dedi ki şimdi Vadin Nar'a gidelim dedi. Ne demek Vadin Nar? Ateş Vadisi. Bu ismi ilk defa duydum ondan yani, hiç haberim yoktu. Vadin Nar. Ateş Vadisi. Allah, o zaman benim hoşuma gitti bu Ateş Vadisi, yanardağ deyince <laughs> şey yaptı ya. Hemen hoşuma gitti orada. Oradan giderken dedim ya bak dedim, ben dedim ayet-i kerimeyi böyle anlıyorum. Bir defa ya gene icat çıkarma falan dedi yani. Gene bir şey yapacaksın, bir terslik yapacaksın falan dedi. <laughs> Dedim ki peki dedim, Arapçada ebabil diye bir kuş var mı dedim. Yok ama Allah belki o zaman yarattı, yok etti. Kanka belki ile olur mu? Bak fıtrattan uzak bir din anlayışı görüyor musunuz? Şimdi gittik oraya. Bir taşın üzerine çıktık. Büyükçe bir taş. Taş tamamen yanardağ kalıntısı. Şimdi şöyle böyle kat kat taş. Şöyle elimi attım, bir kaldırdım. Pat diye koptu. Şey, şöyle bir kiremit parçası gibi yani. O şey çatılara konuyor ya. Tamamını kopar öyle. Kat kat. Şimdi onun üzerine çıktık. Baktı, baş dedim işte yanardağ kalıntısı değil mi bu dedim. Oradan bir o dağa bir baktık ya hakikaten yanardağ olduğu çok net bir şekilde ortaya çıktı. Onu görünce sırtını döndü, bakmadı. İmanı bozulacak ya. Şimdi buradan hacca gidenlere demişler ki Kabe'nin üzerinden kuş uçmaz. Oturup bakıyorlar, biri diğerini anlatıyor işte bak Kabe'nin üstüne kuş bile uçmaz. Biz nasıl uçmaz, baksan orada duruyor. Benim imanımı bozma diyor. <laughs> Benim itikadımı bozma diyor, kafayı çeviriyor, bakmıyor oraya. Şimdi bu arkadaş da itikadı bozulmasın diye, yani hakikaten yani tam böyle yaşadığım bir olay. O yanardağdan kalan taşın üzerinde dururken dağa sırtını çevirdi. Dedim gel şu dağa çıkalım. Ya dedi olmaz dedi. Belediyeden izin almak lazım. Allah Allah. Neyse ertesi gün o bir Arap mühendise dedim ki ya bizi belediyeden izin almak gerekiyormuş dedim. Tanıyor musun? Tanırım dedi belediye başkanını ama niye? Niye dedi. Dedim, falan yerde bir daha. Ya gel beraber gidelim dedi. Gittik oraya. Hiçbir şey anlatmadım ona. Gör, ya buraya için izin olur mu dedi. Ya bu görmüyor musun her tarafı açık dedi. Hani bir koruma altında olur da izin alırsın. Şimdi çıktık dağa. Adam bakınca o hâdâ silun nâr dedi. Ve ma huve dedim. Huve yani ellezî yenbu'u minel berakin dedi. Ne demek berakin? Volkanlardan çıkan şeydir diyor. Diyor bu diyor şey lav akıntısı diyor. Şimdi oradan gelen lavlar kurumuş kalmış dağda. Duruyor. Üçüncü gün iki tane delikanlı götürdüm bizim Türklerden. Gelin sizi gezdireyim dedim. Onlar da hiçbir şey söylemeden götürdüm o dağa çıkardım. Bunlar da baktılar. Hocam bu ne böyle dediler ya. Bunlar hep volkan akıntısı falan. <laughs> Çektiler resimler. Sonra oradan şey aldım. Örnek aldım. Bizim üniversiteye getirdim. Baktılar. Bir de resimler çekmiştik. Dediler tamam bu genç bir yanardağ şeydir. Genç dediğinize en az 1500 yıllık dediler. Bak ne kadar tutuyor görüyor musunuz? Ama dediler bu resmi bunları yanlış yerden almışsın. Biz bu taşları inceleyemeyiz. Niye? Üzerine ayak basmamış, basılmamış yer olacakmış. Ben ne bileyim onu yani. Şuradan almalıydın dediler. Tamam. O zaman beraber gidelim dedik ama namaz vakitleri devreye girince ben diyordum katmayın oraya bir de ondan mı uğraşacağız? Şimdi bakın sonuç olarak nereden nereye? Kur'an'ı Kur'an'la açıklandığı zaman ortaya çıkan şeyi görüyor musun? Biz açıklamayı biz yapmıyoruz. Allahü Teala yapıyor. Ama şimdi o hocaların toplantısında dalga geçiyorlar. Bizim Servet de diyor ki <laughs> ya kardeşim bir de Ebabile ne mana vermiş falan. Kim sen? He? <laughs> Kendileriyle alay ediyorlar, farkında değiller. Yani bizim o arkadaş gibi şeye dağa sırtlarını dönüyorlar. Aman görmeyeyim diye, imanım bozulmasın diye. İşte bu şeyden yani bizim burada çıkan farkların hepsi bundan kaynaklanıyor. Bu farklı yola girdiğimiz zaman kitapla sünnet arasında tam bir bütünlük ortaya çıkıyor.